Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir yamuk sorusu çözeceğiz. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle ifade edilmiş. Şekildeki A B C D yamuğunda E ve F bulundukları kenarların orta noktası. E orta nokta ise o zaman E D kenarıyla A E kenarı birbirine eşit olacak. Yine F D orta nokta demişti. O zaman C F ile de F B burada birbirine eşit geldi. Bir de şunu ifade ediyor bize. E D K üçgenin alanının on birim kare. Yine D K C üçgenin alanında beş birim kare olduğu verilmiş bize. A L B üçgeni yani x birimlik kısmın, birim karelik kısmın alanının kaç birim kare olduğu bize soruluyor arkadaşlar. Hemen şunu hatırladık. E D C üçgenine bakıyoruz. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları ne olacaktı? Tabanlarıyla orantılı olacaktı. O zaman E D C üçgenine baktığımız zaman bakın beşe on oran var. O zaman beş bölü ondan oran ne geliyor? bir bölü iki. Öyleyse ben burada K C'ye K dersem E K uzunluğu buradan ne gelmiş olacak? iki K. Şimdi bu ifadeyi bulduk. E ve F orta noktalarda. O zaman şu E ile F'yi birleştirirsem burası orta taban olmuş oldu. Orta taban alt ve üst tabana ne olacak arkadaşlar? Paralel gelecek. E, paralellikten dolayı dikkat et, şurada bir tane kelebek oluştu. Yine alt tarafta da bir tane kelebek oluşuyor. Bunları kullanacağız şimdi. Şimdi bire iki oran vardı. Bak buradan kelebeğin oranını yakalamış olduk. O zaman ben şu parçaya A dersem E F parçası buradan ne gelecek? iki A. Şimdi artış azalışa bakarak A B'yi de yazabiliriz A türünden artık. A'dan iki A'ya gittik, A arttı. bire bir oran vardı. O zaman iki A'dan A B'ye gittiğim zaman orandan dolayı ne gelecek? A artması lazım. A arttırdık, o zaman A B'miz ne geldi? üç A. Veya şunu yapabilirdim. A artı A B bölü iki yani orta taban için bize orta tabanı vermiş oldu. iki A'yı buradan A B artı A ifadesi ne oldu? dört A oldu. A'yı diğer tarafa attık. A B'miz de buradan ne gelmiş oldu? üç A, üç A gelmiş oldu. Şimdi kenardaki oranı bulduk. Direkt biz buradan şunu da görebiliriz. Bakın şurada da bir kelebek olduğunu söylemiştik. ikiye üç oran var. O zaman ben şuraya iki B dersem burası da ne gelmiş oldu? üç B. Şimdi alanı burada da parçalayabilirim artık. Şuranın alanına iki S dersem buranın alanı ne gelmiş oldu? üç S. ikiye üç oran olduğundan dolayı. Şimdi son noktayı koyma vakti geldi. Şimdi ben şuradan şöyle yapayım. Şu D C'yi uzatayım. E noktasından dikmeyi indireyim. Yani şu A tabanına ait yüksekliğe biz H diyelim. Şimdi birebir oran olduğundan yüksekliği şöyle uzatırsanız arkadaşlar birebirden dolayı buranın yüksekliği de ne geldi? H. Dikkat et, üç A tabanına ait yani A E B üçgeninde üç A tabanına ait yükseklik H. Yine E D C üçgeninde A tabanına ait yükseklik ne geliyor? H. Yükseklikler Eşit ise alanlar ne olacaktı? Tabanlarıyla orantılı. Bak A'lık kısmın alanı buradan ne gelmiş oldu? on beş. O zaman üç A'lık kısmın tamamının alanı ne gelecek arkadaşlar? kırk beş geldi. Yani A'ya on beş düşüyorsa o zaman üç A'lık kısmın alanı ne olacakmış buradan? kırk beş birim kare. Dikkat edersen kırk beş birim karelik kısmın alanı S türünden ne olacaktı? beş S. Yani beş S eşittir kırk beş ise S'in buradan ne geldi? dokuz. Bana neyi soruyor bak? X'i, yani üç S'lik kısmı soruyor. Yani X eşittir üç S ise üç çarpı dokuzdan istenilen kısmın alanında ne gelmiş oldu? yirmi yedi birim kare olarak çıkmış oldu. Yani doğru seçeneğimiz ne geliyor arkadaşlar buradan? Ceyhan gelmiş oldu. Umarım ufuk açıcı bir soru olmuştur arkadaşlar. En azından bazı sorular için sizi yönlendiren bir soru olacağını düşünüyoruz. E, faydasını göreceksinizdir. Esen kalın diyoruz. Hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun. İyi çalışmalar arkadaşlar.